Al Özgür.
Sene mi girdi?
Özgür.
Ya bizim bari bari bu sene almasın sandalye falan lazım.
Özgür. Telefonu düşürme bak.
Biz de masayı mı aldık geldik abi? Sandalyeleri niye almadık? Sandalye
Ne?
Şeyi.
Açtın mı sen bunu?
Sandalyeleri niye getirmedik? Koy lan. Yani çiçekler nerede gelmedi ha?
Videoyu açtın mı lan? Oh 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 oh.
Ne yapıyorsun şimdi bunlar?
Abi Büyükgöl'ün Ardıçpınar Köyü, Amasya Göynücek Ardıç, Ardıçpınar Köyü Büyükgöl'ün altında suyun içine masayı kurduk.
Ha. Böyle de biraz
Görüyor musun bunu?
Şahane, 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 şahane. Oh, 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 oh.
Başkan, başkan, masaya bak masa.
Görüyor musun?
Oh.
Bana bak bana.
La oğlum aşağıda dur. Suyun dökülüşüne.
Baba suya bak suya. Ay canım ha.
Oh! Hele buna karşı deniz gibi gönlümüz var ya.
Aha.
Ha.
Nerede bunu? Aa bulat.
Vallahi müziğimiz de var, orkestramız da var. Şahaneyiz, şahane.
Gel Keloş kafanı şuraya koy az suyu. Az da şöyle dur.
Yukarıdaki böyle niye çıkmadık? Yukarıda iyi ya.
Kafanı az koy la bir şey olmaz.
Nasıl pis pis.
La bir şey olmaz herif.
Nasıl kötü lan kötü.
Lan sandalyeler nerede sandalyeler? Sandalyeler niye getirmedik biz?
Oh.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sandalye var.
İyi yeter. İyi oldu.
Kapatayım mı?
Canlı yayın değil ama o.
Biliyorum ya.